Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu tekniği kare lif yapacağız arkadaşlar. İpliklerimi aldım, tığ makasımı aldım ve geldim. Şöyle göstereyim. Beyaz, mavi ve koyu mavi kullanacağım. Siz de istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Yakıştırdığınız herhangi 3 renk olabilir arkadaşlar. 2 renk olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum, tığımda 5 numara kullanıyorum arkadaşlar. Siz elinizin ayarına göre sayısını küçültüp büyütebilirsiniz. Bu şekilde daha fazla uzatmadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğenip yorum atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Başlayalım. Beyaz ipimle başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane önce sabitlemek için zincir çekiyorum arkadaşlar. Ardından bir tane de fıstığım için zincir çekiyorum. Daha sonra o yaptığımız zincirin tepesine bu şekilde bir tane tekli fıstık yapıyoruz. Ben arkadaşlar kutu tekniği uygulayacağımız için her fıstığımı 4 kere dolayacağım. Bir tane yaptım. Devam ediyorum. Bir tane daha yapıyorum. İki tane tekli fıstık yaptık. Şimdi üst sıraya geçeceğiz arkadaşlar. O yüzden bir tane tekli fıstık yapıyorum. Bakın bunu yaptım. Şöyle kapatıyorum. Şu an toplamda 3 tane var. Bu şöyle üste gelecek arkadaşlar. Ardından bir tane tepesine yaptım. Tekli fıstığımı doladım. Bakın şuraya değil şu kısmı arkadaşlar batarak burayı bu şekilde yapıyoruz.
Bu şekilde ikili fıstık yaptık. Kapatalım. Şöyle bakın. İlk kutucuğumuzu yapmış olduk. Şimdi ikinci ile devam ediyorum. Bir tepesine doladım ipimi. Hemen buraya ilk yaptığımız fıstığın başlangıcına batarak bir tane daha yapıyorum. Böylece iki tane kare elde ettik arkadaşlar. Şöyle hemen fıstığımı kapattıktan sonra bir göstereyim. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi ters çeviriyorum. Üst sıralarda yine aynı şekilde devam edeceğiz. Herhangi bir farklılık yok arkadaşlar. İki tane kare oluşturarak ilerleyeceğiz her sırada. Bir tane tekli fıstık, ardından ikili fıstık. Doladım. Buraya batıp hemen yapıyorum. Şimdi ikili fıstığımızı kapatıp bu sıramızın ilk karesini yaptık. Şimdi devam edelim. İkinci ile bir tepeye bakın doladım ve bir de bu uca batarak tamamlayalım. İşlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Her sırada ikişer tane kare tekniği yapalım. Şöyle göstereyim bakın. Toplamda 24 tane yapalım. Böyle sayınca 1, 2 olarak 24 taneye tamamlayalım. Daha sonra gelelim. 24 yapmadım arkadaşlar. 20 sıraya tamamladım. Bakın çok fazla büyük olacağı için 20 sırada bıraktım ben arkadaşlar. Siz de ona göre ayarlayın. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 sırada bıraktım. Şimdi bu kısımda ipimizi keseceğiz. Bu şekilde bir parça elde ettik arkadaşlar. Şimdi kenarları eşitleyerek ortadan 2 tane alacağız. 20 idi. 8 pardon 9 bu tarafa, 9 bu tarafa vereceğiz. Kalan ikiliyi de ortadan örerek çıkaracağız.
Hemen bir tane sabitlemek için ilmeğimi ayarladım. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. Şu ilmek ediyor arkadaşlar. 9 bir tarafta, 9 bir tarafta kalacak. Ortada da 2 tane örebileceğim fıstığım kalacak. Şimdi burada ipimi sabitledim. Ardından başlıyorum. Tekli fıstık yapıyorum. Tekli fıstığımızı yaptık. Kapattım. Ardından kare tekniğimize devam ederek ilerliyoruz. Karşıdan batıyorum. Bu şekilde ikili fıstık yaparak karemizi oluşturuyoruz. Bu şekilde bakın yapmış olduk birini. Hemen tığımı doladım. Bir tane tepesine, bir tane de önündeki boşluğa bu şekilde batarak yine bir ikili fıstık daha oluşturuyoruz. Evet. Şimdi bu şekilde bu ikili fıstığımızı da kapatalım. Bakın başlamış olduk. Burada 9 sıra yapacağız arkadaşlar. Bakın burada 9 vardı. Burayı 9'a tamamlayacağız. Ters çevirelim. Yine aynı şekilde işlemimiz değişmeden devam ediyor. Tepeden alıp hemen dibinden de alıp şöyle ikili fıstık yapıyoruz. Kapattım. Şimdi bakın bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. İki tane kare yaparak ilerleyeceğiz. Hemen şuradan alıp fıstığımı oluşturuyorum. Şimdi bu ikisini hemen kapatıyorum.
Ve bakın bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle çevireyim. 2 sıra yaptık. Şimdi toplamda burayı 9 sıraya tamamlayalım. Daha sonra ardından arkadaşlar tam bu iki kısmından da hani burada başladığımız gibi başlayıp 9 sıra örelim. Yani bir artı işareti elde edeceğiz. Bunları tamamlayalım. Daha sonra gelelim. Son işlemimizi yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şeklimiz bu şekilde. Çarpı ya da artı diyebiliriz. Böyle bir şekil elde ettik. Şimdi açık mavi ipimi alıyorum. Bu ipim ile devam edeceğim. Hemen biraz alıyorum ipimden. Doladım. Bir tane sabitlemek için zincir çektim. Daha sonra modelimizi alıyoruz. Bakın şöyle bir köşeden şu kısma değil arkadaşlar, bakın. Burayı atlayıp şuradan başlıyorum. Şöyle bir buraya ipimizi sabitleyelim. Bakın göstereyim. Bu şekilde başlayacağız. Hemen bir tane tekli fıstık yaparak başlıyorum. Ardından ikili fıstıklarımıza geçiş yapıyoruz. Bir tane yaptım, doladım. Hemen karşıdan devam edelim. Evet, bu şekilde bakın yapmış olduk arkadaşlar. Kapatıyorum. Kare tekniğimizi uygulamış olduk. Devam edelim. Bir tane tepesine. Daha sonra tığımı dolayıp karşıya geçiyorum. Ve böylece bu ikili fıstıklarımızı kapatarak bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakın göstereyim. Şimdi bu şekilde ilerleyerek şuraya kadar gelelim. Bu kısımda birleştirmesi, dönüş kısmı farklı olacak. Şuraya kadar gelelim. Daha sonra birlikte devam edelim. Göstermiş olduğum yere kadar geldim arkadaşlar. Buraya kadar 2, 4, 6 tane ikili fıstık yaparak geldik. Şimdi buradan karşıya geçerken nasıl bir yöntem uyguladığımızı göstereceğim. Bir tane tepeden devam ediyorum. Tığımı doladım, karşıdan devam ettiriyorum.
Son işlemimizi yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şeklimiz bu şekilde. Çarpı ya da artı diyebiliriz. Böyle bir şekil elde ettik. Şimdi açık mavi ipimi alıyorum. Bu ipim ile devam edeceğim. Hemen biraz alıyorum ipimden. Doladım. Bir tane sabitlemek için zincir çektim. Daha sonra modelimizi alıyoruz. Bakın şöyle bir köşeden şu kısma değil arkadaşlar, bakın. Burayı atlayıp şuradan başlıyorum. Şöyle bir buraya ipimizi sabitleyelim. Bakın göstereyim. Bu şekilde başlayacağız. Hemen bir tane tekli fıstık yaparak başlıyorum. Ardından ikili fıstıklarımıza geçiş yapıyoruz. Bir tane yaptım, doladım. Hemen karşıdan devam edelim. Evet, bu şekilde bakın yapmış olduk arkadaşlar. Kapatıyorum. Kare tekniğimizi uygulamış olduk. Devam edelim. Bir tane tepesine, daha sonra tığımı dolayıp karşıya geçiyorum. Ve böylece bu ikili fıstıklarımızı kapatarak bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakın göstereyim. Şimdi bu şekilde ilerleyerek şuraya kadar gelelim. Bu kısımda birleştirmesi, dönüş kısmı farklı olacak. Şuraya kadar gelelim. Daha sonra birlikte devam edelim. Göstermiş olduğum yere kadar geldim arkadaşlar. Buraya kadar 2, 4, 6 tane üçlü, pardon, bir tane yaptım. Daha sonra doladım. Bir tepeye hemen doladım yine. Bir de ondan sonrakine batıyorum. Evet, bu şekilde ikili fıstıklar yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikili fıstık yaparak şuraya kadar gelelim. Daha sonra burayı yine birleştireceğiz. Buraya kadar örüp gelelim.
Burada da 4 tane ikili fıstık yapmış olduk. Son işlemimizi yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şeklimiz bu şekilde. Çarpı ya da artı diyebiliriz. Böyle bir şekil elde ettik. Şimdi açık mavi ipimi alıyorum. Bu ipim ile devam edeceğim. Hemen biraz alıyorum ipimden. Doladım. Bir tane sabitlemek için zincir çektim. Daha sonra modelimizi alıyoruz. Bakın şöyle bir köşeden şu kısma değil arkadaşlar, bakın. Burayı atlayıp şuradan başlıyorum. Şöyle bir buraya ipimizi sabitleyelim. Bakın göstereyim. Bu şekilde başlayacağız. Hemen bir tane tekli fıstık yaparak başlıyorum. Ardından ikili fıstıklarımıza geçiş yapıyoruz. Bir tane yaptım, doladım. Hemen karşıdan devam edelim. Evet, bu şekilde bakın yapmış olduk arkadaşlar. Kapatıyorum. Kare tekniğimizi uygulamış olduk. Devam edelim. Bir tane tepesine. Daha sonra tığımı dolayıp karşıya geçiyorum. Ve böylece bu ikili fıstıklarımızı kapatarak bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bakın göstereyim. Şimdi bu şekilde ilerleyerek şuraya kadar gelelim. Bu kısımda birleştirmesi, dönüş kısmı farklı olacak. Şuraya kadar gelelim. Daha sonra birlikte devam edelim. Göstermiş olduğum yere kadar geldim arkadaşlar. Buraya kadar 2, 4, 6 tane ikili fıstık yaparak geldik. Şimdi buradan karşıya geçerken nasıl bir yöntem uyguladığımızı göstereceğim. Bir tane tepeden devam ediyorum. Tığımı doladım, karşıdan devam ettiriyorum. Ve kapatmadan arkadaşlar şöyle göstereyim, bakın iki tane fıstık var. Tığımı dolayıp şu ortaya değil, bakın ortaya değil, karşıya batarak üçüncü fıstığımızı da buraya yapıyoruz. Geçişlerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Üçlü fıstık yaparak şimdi kapattım.
Ve bakın bu şekilde bir görüntü elde ettik arkadaşlar. Böylece karşıya geçmiş olduk. Şimdi devam edelim. İkili fıstıklarla devam ediyoruz. Bir, hemen karşıdan da şuraya batarak ikinciyi de oluşturuyoruz. Bundan sonra ikili fıstıklarla devam edelim arkadaşlar. Şöyle bırakıyorum ve bakın modelimizin geçişini de bu şekilde sağlamış olduk. Şimdi aynı şekilde devam ederek arkadaşlar şuraya kadar gelelim. Şu kısım yine boş kalacak. Buraya kadar devam edelim. Daha sonra ilerleyeceğiz. Sıra sonuna kadar geldikten sonra şu kısım hariç arkadaşlar ipimi kestim. Böyle bir görüntü elde ettik arkadaşlar. Şimdi diğer renk beyaz ipime geçiyorum. Şimdi bir sırada beyaz ile öreceğiz. Daha sonra koyu mavi olarak devam edeceğiz. Hemen bir sabitleyerek başlayacağız. Yine aynı burada da arkadaşlar bakın şu en tepeye değil bir sonrakine batarak ilerleyeceğiz. Modellerimizi bu şekilde kuracağız arkadaşlar. Şu biraz iplikten alayım. Tekli fıstığımızla başlıyoruz. Bu şekilde bir tane yaptım. Daha sonra doladım. Bir tepeye hemen doladım yine. Bir de ondan sonrakine batıyorum. Evet, bu şekilde ikili fıstıklar yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ikili fıstık yaparak şuraya kadar gelelim. Daha sonra burayı yine birleştireceğiz. Buraya kadar örüp gelelim. Burada da 4 tane ikili fıstık yapmış olduk arkadaşlar. Buradayız yine. Hemen bir tane tepesine doladım. Bir tane dibine yine doladım ve bu sefer yine ortadan değil karşıdan bitirdik lifimizi arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde oldu. Şimdi son olarak kenar oyasına başlayacağız. Onu da arkadaşlar koyu mavi ipimle yapmak istiyorum. En az rengim bu renk olduğu için içinde bu renk yapmayı istiyorum. Siz de açık mavi ya da beyaz da kullanabilirsiniz. Tercihinizi bu şekilde de kullanabilirsiniz.
Şimdi bir tane sabitlemek için zincir çektim. Ardından hemen rastgele bir yerden başlıyorum. Bakın kapattım buraya. Ardından bir tane buraya tekli fıstık, bakın kapatmadan karşıda bakın mavinin bu tepesine bir tane buraya da tekli fıstık yapıyorum. Böylece iki tane fıstık yapmış olduk. Şöyle göstereyim hemen. İkili fıstıktan sonra kapatıp bakın şöyle bir ikili fıstığımızı yaptık. Ardından tepesine küçük fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle küçücük bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Ardından 3 tane zincirle dibine indiriyorum. Bakın şöyle kaydırıyorum. Ardından da daha sonra 3 tane de burada zincir çekiyorum. Daha sonra ilk yaptığımız yere batarak bir tane tekli fıstık yapıyorum. Daha sonra karşıya geçip bakın burada beyazı alıp bir tane de buraya tekli fıstık yapıp ikisini birleştiriyorum. Böylece ikili fıstığımız oldu ve kapatıyoruz. Daha sonra tepesine yine bir tane küçük fıstık yapıyorum. Kapatıyorum hemen fıstığımı ve ardından 3 tane zincir çekerek dibine bakın buraya kaydırarak sabitliyorum. Ardından 3 tane yine zincir çektim ve bakın şöyle göstereyim. İşlemimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu görüntüyü devam ettirelim. Her sırada bu şekilde ilerleyeceğiz. Şu kenarlara batarak dip dibe bu şekilde tamamlayarak arkadaşlar sıra sonuna kadar gelelim. Kenarı ise tamamlandıktan sonra arkadaşlar lifimi bitirdim. Bakın bu şekilde oldu. Çok tatlı, çok çıtır bir model olmuş oldu arkadaşlar. Siz de yapmak isterseniz bu şekildeydi. Hem kolay hem de güzel oldu. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.